Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok nefis katmer poğaça yapacağız arkadaşlar. Mayasız katmer poğaça olacak. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle yarısı tereyağı, yarısı sıvı yağ olmak üzere bir çay bardağı yağ karışımını yoğurma kabıma ekliyorum. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su ilave ediyorum. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave edip tüm bu sıvı malzemeleri iyice karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde bir su bardağı unumu ilave ettim ve üzerine bir paket kabartma tozunu ekledikten sonra spatula yardımı ile homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Ununu kontrollü bir şekilde elemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü unun kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Evet, bu aşamada arkadaşlar üzüm sirkesini kullanmayı unuttuğumu hatırladım ve bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. Üzüm ya da elma sirkesi hiç fark etmez. Benim evde üzüm vardı, onu kullandım. Evet, hamuru yoğururken bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Evet, unumu ekleyerek hamurumu kontrollü bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. İlk aşamada elimin pislenmemesi için spatulayı kullanıyorum arkadaşlar. Hamurumuz ağırlaştıktan sonra artık spatulayı bırakıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Verdiğim bu ölçülerde yaklaşık 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Bir de en son masa üstünde yoğurma aşamasında kullanmıştım. Toplamda 4,5 su bardağı un gidiyor. Hamur yoğururken bu masa üzerinde yoğurma aşamasını mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir aşama. Bu sayede hamurumuz çok güzel özlü bir hamur olacak. Açılırken çok rahat açılmasını ve kabardığında da çok güzel fosur fosur bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamuru masanın üzerinde yaklaşık bir 5 dakika yoğurdum. Gördüğünüz gibi dokusunun bu şekilde yumuşak ve elastik bir hamur olması gerekiyor. Evet, yoğurmuş olduğum hamur yoğurma kabıma tekrar alıyorum ve üzerini kapatıp yaklaşık bir 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Evet, hamurum yaklaşık bir 15-20 dakika dinlendi bu şekilde. Hamurumu masamın üzerine alıyorum ve yaklaşık 8 parça beze oluşturuyorum. Her bezeyi de bu şekilde elimin içinde toparlayarak pürüzsüz bir kıvam haline getiriyoruz.
Evet, bezelerimi yaptım, kenara aldım ve üzerlerini bir poşet yardımıyla veya bir bez yardımıyla örttüm. Şimdi açmaya başlıyorum. Evet, 3 tane bezemi gördüğünüz gibi servis tabağı büyüklüğünde açtım. Bu aşamada ilk açtığım bezenin üzerine nişastalıyorum. Tekrardan nişasta serpiyorum. İkinci ve üçüncüyü koyup 3 bezeyi birlikte bu şekilde açmaya devam ediyorum. Hamurumuz birbirine yapışır diye düşünmeyin. Nişasta olduğu için hiçbir şekilde yapışma falan olmuyor. Emin olabilirsiniz. Bu şekilde açtığımız kadar açacağız arkadaşlar. Hamurumuz bu şekilde hem çok ince olacak hem de büyük olacak. Açtım hamurumu. Daha sonra oda sıcaklığında tereyağımı bu şekilde her tarafına homojen bir şekilde dağıtıyoruz. İnce bir katman olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tereyağımı yufkanın her tarafına sürdüm. Şimdi katlama şeklini oluşturuyoruz. Bu şekilde iki tarafı içe doğru uç uça gelecek şekilde katlıyoruz. Ve katladığımız tarafa tekrar tereyağı sürüyoruz. Aynı işlemi diğer uçlar için de yapıyoruz arkadaşlar. Ve en üstte tereyağı sürmüyoruz. Yufkamızı bu şekilde katlayıp içindeki yağın donması için buzdolabına kaldırıyoruz. Diğer yufkalarımızı yapana kadar durması yeterli olacaktır. Evet, burada videomu çok hızlandırarak aynı aşamayı tekrar göstermek istiyorum sizlere. Kafanıza takılan bir şey olmaz inşallah. Eğer olursa da aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Evet, ikinci yufkaya da aynı işlemi yaptıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Kaldırırken de bir önceki yaptığım yufkayı alıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi aldığım yufkamı daha yağı çözülmeden bu şekilde o merdane yardımıyla ilk etapta böyle bastıra bastıra hamurumuzun dengeli bir şekilde açılmasını sağlıyoruz. Bu işlemi yaparken hem çok dikkatli hem de biraz hızlı davranmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü odanın sıcaklığından dolayı içindeki tereyağı eriyecektir. Erimemesine izin vermeden bu şekilde hemen uzunlamasına dikdörtgen halinde açıyoruz. Hamurun katlarını görüyor musunuz? Nasıl incecik, böyle tül gibi oldu. Bakar mısınız? Merdaneye yapışıyor yağlı olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hamurumu açtım. Bu kadar açılması ve bu incelik yeterli olacaktır. Bu aşamada bir rulet yardımıyla bu şekilde çift taraflı olarak uzun üçgenler kesiyoruz. Ve her kestiğimiz üçgene bu şekilde kısa çentikler atıyoruz.
Evet, çentiklere attım. Şimdi bir tane üçgeni elime alıyorum ve bu şekilde esnetiyorum arkadaşlar. Bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede hamurumuzun katları incecik olacaktır. Evet, peynirimi koyuyorum. Bu şekilde sararak küçük rulolar yapıyorum ve fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Bu poğaçada dilediğiniz içi kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz siz kıyma ya da başka bir iç de kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Evet, aynı işlemi dolaptan çıkarmış olduğum ikinci yufkama da uyguluyorum. Evet, bütün poğaçaları yaptıktan sonra tekrar buzdolabına gönderiyoruz ve yarım saat daha dinlendiriyoruz arkadaşlar. Dolaptan çıkarmış olduğum poğaçalarımı şimdi bir yumurta sarısının üzerine biraz süt damlatıyorum ve biraz seyrelterek poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Görüyorsunuz, poğaçalar dolaptan çıktıktan sonra taş gibi oluyorlar. Bu şekilde açılmadan, poğaçalar esnemeden hemen yumurtasını hızlı bir şekilde sürüp önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum ve poğaçalarımın altının üstünün kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti. Çok güzel nar gibi kızardılar. Bakar mısınız katlarına? Buradan bile anlaşılıyor nasıl bir sonuca ulaştığımız. Ve şimdi
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayasız katmer poğaçalarım nar gibi kızardı. Hemen şimdi sizin için hem kıyırlığını hem de çıtırlığını göstermek istiyorum. Bakar mısınız çıtırlığa? Şimdi bile sesi çok güzel çıtır çıtır geliyor. Bakın, şunu alacağım. Çıtırlığa bakar mısınız? Nasıl pul pul dökülüyor. Of of of, çıtırlığına bakın şunun. Allah'ım, hem çıtır çıtır hem kıyır kıyır oldu. Böyle anlatamam size. Ve yufkaları da tane tane sayılıyor. Bakar mısınız? Of, çok güzel oldu ya. Şuraya bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Yok böyle bir lezzet. Kıyır kıyır. Çıtır çıtır. Şöyle. Hemen şunu alacağım. Of, inanılmaz bir şey olmuş. Bakar mısınız? Kulağa bakın. Of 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 of. Şiddetle tavsiye ediyorum ve şu dolu dolu peyniri hemen yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de sizinle birlikte bu lezzetli mayasız hem kıyır kıyır hem de çıtır çıtır katmer poğaça tarifimi paylaştım. Gerçekten yapılası bir tarif ve paylaşılası bir tarif oldu. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.